Merhaba arkadaşlar. Bugün Atatürk'ün süsleyeceğiz, ev süsü yapacağız. Önce Atatürk'ümüzü sağ çekeceğiz. Şimdi makasımızı alıyoruz.
Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan yılmadan koşmak demek. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan yılmadan koşmak demek. Cumhuriyet, mutluluk demek. Cumhuriyet, kol kola yürümek. Cumhuriyet, mutluluk demek. Cumhuriyet, kol kola yürümek. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan yılmadan koşmak demek.
Evet arkadaşlar, şimdi bütün şeritlerimizi kestik. Şimdi yapıyoruz. Önce kırmızıdan başlayacağız. Yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, balina gibi ucunu yapıştırdık yapıştırıcımızla. Arkadaşlar şimdi yapıştırıcımızla uçlarını yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, yapıştırdık. Şimdi ucuna yapıştırıcımızı sürdük. Onu katlayacağız. Evet, böyle gibi oldu bakın. Evet arkadaşlar, şimdi şeritlerimizde Atatürk resmimizi yapacağız. Süsleyeceğiz. Evet, yapıştırıcımızla şuralarını yapıştırıyoruz. Dışarıdan başlıyoruz arkadaşlar. Sonra evet arkadaşlar, yapmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar yapıştırdık bunu da. Öbür yanına da yapıştıracağız.
Şimdi arkadaşlar bir tane beyaz alacağız küçük. Şimdi bunu yapıştıracağız.
Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan, yılmadan koşmak demek.
Evet arkadaşlar, şimdi şehitler ve Atatürk resmimizi süsledik. Eğer yaptığımızı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum atmayı unutmayın. Cumhuriyet Bayramınız da kutlu olsun. Hoşça kalın, iyilikle kalın, sağlıkla kalın.